Badem Bahçem kanalından herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Biraz rüzgarlı havada çekim yapıyorum. Bu çekimimde tavşan korumasından bahsedeceğim. Tavşan koruması nedir diye soracak olursanız arkadaşlar, özellikle yeni dikilen fidanlarda tek düşmanımız şu anda tavşan diyebiliriz. Kış aylarında özellikle. Şimdiden başlamışlar. Bugün Eylül'ün ilk haftası. Tavşanlar kemirmeye başlamışlar arkadaşlar fidanları. Bakın şöyle örneğini göstereyim. Bu buradan çekiyor, böyle kabuğunu yırtıp yiyor. Kışın da bunu tam doluyor. Yani tam dolaması fidanın yorganı olan kabuğunu tamamen bu şekilde kemiriyor. Kemirdiği zaman da o fidandan hayır beklemeyin, %100 kurur. Bu bahçede böyle bir şey olacağını hiç düşünmemiştim. Ama maalesef bu bahçeden başlamışlar. Ben de önlemi aldım. Önleminin ne olduğunu göstereceğim. Aslında konumuz bu. Arkadaşlar böyle sineklik diye tabir ettiğimiz sert, böyle ezilebilen plastikten oluşan bir malzeme bu. Ben bunu ne yapıyorum? Böyle birer karış arayla bu şeyle satılıyor. Rulo şeklinde satılıyor. 25 metrelik top halinde satılıyor. Piyasada çok dengesiz bir fiyatı var. 900 liraya var 1 metre 20 santimlikleri, 25 metre 650 liraya var falan. Artık ona yapacak bir şey yok. Ucuzunu bulabilirseniz alın. Malzeme bu. Şöyle sert arkadaşlar. Ben bunu bu şekilde kesiyorum. Şöyle birer karış evde hazırlıyorum. Pratik olsun diye. Buraya da gelip zımbalıyorum arkadaşlar. Burada önemli olan en önemli noktalardan biri, bunu bu şekilde kayar diye düşünüp de şu şekilde sakın yapmayın. Şöyle de yapmayın. En az bir karış olsun ki. Çünkü gövdeler çabuk gelişiyor. Daha 3 aylık fidan bunlar. 3 ay önce kafasının tepe vurumunu buradan yapıp odun şeklinde diktiğimiz fidanlar. Böyle göstereyim. O sebepten çabuk gelişiyor. 3 sene minimum tavşan koruması takılı kalır. Her sene sök tak yapmak istemiyorsanız bu şekilde geniş yapın. Kaymaz, merak etmeyin. Dibine kadar bunu zımbaladıktan sonra zaten fidan kazığı da çakacağım ben, bağlayacağım bu şekilde. Kayma ihtimali yok. Bunu mutlaka ama mutlaka yapın. Fidan kurur arkadaşlar. Bakın bunu dolamamış. Allah'tan tek taraflı yapmış. O sebepten bu fidan kurumayacak. Tel zımba aralıklarında şu şekilde bassanız yeter. Şuradaki boşluk kalacak diye düşünmeyin. Bir şey olmaz. Şuradan da kafasını sokamaz yani, <laughs> merak etmeyin. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Tavşanları seviyorum. Vurmuyorum. Önlemini almak bize düşer. Herkese izlediği için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Çekimler devam edecek. Herkese kolay gelsin, iyi günler.